Hani benim babamı götürecektin?
Götüreceğim.
Kader!
Neredesin ya sen? Ne yaptın Kader'e söyle.
Ben bir şey yapmadım.
Niye kaçtın evden?
Güller ve Günahlar. Kaderin amansız rüzgarları, ulusal güvenliğin sarp kayalıkları arasından uğuldarken, Güller ve Günahlar dizisinin nefes kesici ve ruh sarsıcı dünyasına geri dönüyoruz. Geleneğin pürüzlü bir tuzak olduğu ve her gizli gerçeğin kan bağlarını yok etmeyi bekleyen işleyen bir zaman bombası olduğu bir diyara tekrar hoş geldiniz. Uçsuz bucaksız manzaralar şu anda bir kalp kırıklığı sisiyle örtülmüş durumda ve güç dengeleri ayaklarımızın altındaki kayan kumlar gibi yer değiştiriyor. Anlatının temellerini sarsan sismik bir sarsıntı yaşandı. Kader'in o yırtıcı kaçırılma eylemini kim gerçekleştirdi? Duman dağılırken, anıtsal bir soru gücün koridorlarında yankılanıyor. Ebru, toksik bir kucaklaşma uğruna kendi soyunu terk edip Cihan'a sığındığına göre, birim gölgelerin yırtıcı intikamından sağ çıkabilecek mi, yoksa aile birimi yok oluşun gölgeleri tarafından yakılıp kül edilmeye mi mahkum? Mücadelenin o sert çekirdeğinden en sansasyonel ve nabız donduran güncellemeleri size sunmak için buradayız. Fırtınanın kalbine inmeden önce, Güller ve Günahlar dizisinin terminal bir finale ulaşmasını kabul etmeyen ve görevin yıllarca devam etmesini isteyenler hemen o beğeni butonuna çöksün. Bakalım kaçınız yaklaşan fırtınaya karşı kahramanlarımızı bir kalkan gibi savunuyorsunuz? Merakla beklenen on altıncı bölümün fragmanı bir spekülasyon yangını başlattı ve önceki analizlerimizde öngördüğümüz her şey sert bir gerçekliğe dönüşüyor. Kader'in ortadan kaybolması, departman içinde katastrofik bir yeniden hizalanmayı serbest bıraktı. Serhat ve Zeynep onun izini bulmak için uçurumu didik didik ederken, sarsıcı bir istihbarat parçası onları Kader'in terminal hükmüyle yüzleştiğine inanmaya sevk edecek. Ancak bu, bir psikolojik korku ustalık sınıfıdır, izleyici pürüzlü bir tuzağa çekiliyor. Kader ölmedi, ancak kaçırılması dizi için sismik bir dönüm noktası görevi görüyor. İstihbaratımız, büyük patronun nihayet ödülünü almak için gölgelerden çıktığını gösteriyor. Büyük patronun aslında Kader'in biyolojik babası olduğu gerçeğinin ortaya çıkması, onunla Serhat arasında yakıp yıkan bir savaş için katalizör görevi görecek. Bu artık basit bir kurtarma operasyonu değil, bu, soyun bizzat ruhu için verilen bir savaştır. Eş zamanlı olarak, aile cephesi yıkıcı bir darbe aldı. Yırtıcı bir saplantıyla hareket eden Ebru, ailesiyle olan bağlarını yakıp kül eden bir mektup bırakarak Cihan'ın evine sığındı. Babası Mustafa, bu duruma kan bağlarını kalıcı olarak koparacak sarsıcı bir öfkeyle karşılık verdi. Yine de Ebru'nun sığınağı boş bir illüzyondan ibaret. Azra'nın hayaletini zihninden atamayan Cihan, yırtıcı kinini Ebru'ya yöneltecek. Ebru, Cihan'ın sadist doğasının sarsıcı gerçeğine tanıklık etmek üzere ve bu ifşaat onu paramparça ederek Zeynep'in müdahalesi için yalvarmasına neden olacak. Ebru'yu Cihan'ın yırtıcı pençesinden kurtarma mücadelesi, tüm birimi hayatta kalma bedelinin kanla ölçüldüğü yüksek riskli bir hesaplaşmaya zorlayacak.
Kız kardeşler uçurumu aşmaya çalışırken, Cihan ve Tibet arasındaki uğursuz ittifakın mezarından çıkarılmasıyla departman gölgeleri yer değiştiriyor, Mustafa'nın Tibet'e karşı terminal bir borç altına girdiğinin ortaya çıkması, evinin üzerine yırtıcı bir intikamı serbest bıraktı. Karısının ameliyatı için beş yüz bin lirayı kabul eden Mustafa, Tibet tarafından kurulan pürüzlü bir tuzağa doğrudan yürüdü. Mustafa artık özgür bir aktör değil. Tibet'in yırtıcı oyunlarında, onu Zeynep ile doğrudan bir çarpışma rotasına sokacak kirli operasyonlar için silahlandırılmaya mahkum bir piyon. Zeynep, kendi ailesinin suç uçurumuna çekildiğine dair katastrofik gerçekle yüzleşirken, departman üzerindeki baskı kaynama noktasına ulaşacak. Büyük patronun savaş sahnesine girişi, bu ailevi başarısızlıklarla senkronize olacak ve Serhat için tam bir yok oluş tehdidi oluşturan zehirli bir çatışma üçgeni yaratacak. Gelecek bölümlerde yapılan her seçim tarihin salonlarında yankılanacak ve evin sığınağını bir yas manzarasına dönüştürecek. Güller ve Günahlar şu anda rakiplerini nefessiz bırakan bir yoğunluk seviyesinde işliyor. Anlatı ayaklarımızın altında kayıyor ve görevin hayatta kalması gölgelerde yürüyenlerin cesaretine bağlı. Serhat'ın Cihan ve Tibet arasındaki ittifakı keşfetmesi kesin bir eşiğe yol açacak, Cihan evin sığınağından kalıcı olarak kovulacak ancak savaş daha yeni başlıyor. Sırlar dönemi sarsıcı sonuna ulaşıyor ve terminal sonuçlar dönemi başlıyor. Savaş sahnesine, onlarca yıldır karşılaştıklarımızdan çok daha acımasız ve dişli yeni düşmanlar giriyor. Teşkilatın kalbine dair bu sansasyonel analizlerin ve nabız donduran bilgilerin devamını istiyorsanız bildirim zilini yakmayı ve abone olmayı unutmayın. Gölgeler uzuyor ve devlet ile ruh için verilen savaş sıfır noktasına ulaşıyor. Güvende kalın ve görevin kanını ve ihtişamını takip etmeye devam ederken, uçuruma yapacağımız bir sonraki derin dalışımız için takipte kalın. Hayatta kalma mücadelesi henüz bitmedi. Hoşça kalın.